Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Rabbim tüm abonelerimi bereketlesin. Onların gönlünde en çok ne istiyorsa onları versin dilerim ki. Şimdi bugünkü açılımım bana göre çok zor. Bir abonem özellikle istedi. Sana da sevgilerimi gönderiyorum. Aklımdaki kişinin ilişkimizle ilgili planı nedir? Aldatıyor mu? Ah, gerçekten çok zor ve deste açılımı istedi. Tamam, bunu da gerçekleştirelim. Evet, çünkü kendisi bir acı yaşıyor. Tamam, destemizi böldüm. Birinci destem, ikinci destem sevgili dostlar. Hangisiyle uyumlanıyorsanız, içinizden hangisine sıcaklık geliyorsa lütfen onu seçin. Birinci destemle başlıyorum ve tekrardan diliyorum ki destelerim için sevgi, aşk, huzur, mutluluk versin. Huzur versin, isteklerinizi gerçekleştirsin, dilekleriniz mucize gibi kendiliğinden olsun, hiçbir çaba harcamadan. Başlıyorum birinci destemizle. Evet, içinden birkaç tane kağıt hemen çekeceğim sevgili dostlar. Umarım ki sesim geliyordur. Tamam. Evet. Öyle tek kağıtla da olmaz. Burada biraz herhalde ayrıntı istedi sevgili abonem. Bazen öyle noktalara dokunuyorum ki belki hayatınız daha da kolaylaşıyor veya farkında olmadığınız şeyleri fark ediyorsunuz. Hemen destek kağıtlarımı da aynı şekilde çekiyorum. Bunlar çok önemli. Çok güzel şeyler söylüyorlar. Hazır mıyız? Birinci deste için başlıyorum. Bakalım neler var ve çok zor. Neydi açılımımız? Aklımdaki kişinin ilişkimizle ilgili planı nedir ve aldatıyor mu? Vah! Evet. Kader çarkınızda aslında çok şanslı bir döneme girmişsiniz sevgili dostlar. Öncelikle hayatınız zaten ağır geliyormuş. Kendiniz mücadele etmişsiniz. Karşı tarafın biraz çocuksu tavır ve davranışlarıyla da yorulmuşsunuz. Ama siz de onu görünce güneşler açıyorsunuz. Çocuk gibi oluyorsunuz. Bilinmezlikler sizi en çok yoruyor. Evet, o kadar çok düşünüyorsunuz ki nedir, planı nedir? Evet, iş konusunda inanılmaz boyutta bir ilerleme söz konusu kendisinin. Bunun için birazcık daha Sabırlı olmanız gerekiyor. Konuşacak olduğunuz bir kişi sizi bir konuda aydınlatabilir veya ben aydınlatıyorum şu an. Yalnız olmadığınızı kesinlikle bilin. Sizin yaşadığınız problemleri, kafa karışıklıkları, bunu birçok kişi yaşıyor. Aşkla ilgili gerçekten çok fazlasıyla emek vermişsiniz ama kafanızda hem iyi hem kötü. Bunu yaşıyorsunuz ve kalbiniz kırılmış olduğu için karşı tarafında kalbinizi onarma planı var. Bakın bu çok önemli. Karşı tarafın kalbinizi onarma planı var. Çünkü sizi kırmış olduğunu bazen fark etmiyor. Fark etmesini de siz sağlıyorsunuz. Bundan dolayıdır ki sizi onarmak istiyor. Çünkü şunu fark etti. İşi ve gücüyle diğer insanlarla ilgilenirken sizi ne kadar ihmal etmiş olduğunu gördü. Diğer insanlardan da almış olduğu darplar kendisini yalnızlığa itti. Bu sefer kendisi ne dedi? Benim ana konularımı, her şeyimi, beni organize eden tek kişiyi, yani sizi onarmak istiyor. Bu da çok güzel bir durum. Aldatmış mı? Aldatmış mı? Ne kadar tehlikeli bir soru bu. Ah ah. Yani şimdi şöyle, aldatmış olduğunu düşünüyorsunuz. Çünkü bu çevrenizdeki insanlardan kaynaklanıyor ve onun çevresindeki insanlardan kaynaklanıyor. Elbette ki hepimiz bayan ve erkek olarak yaşıyoruz, çalışıyoruz, birbirimizle diyalog kurmak zorundayız. Biraz kıskançsınız, biraz insanların hareket ve işaretlerini çok fazla izliyorsunuz. Bazen farkında olmadan yanlış bakışları yakalamış olabilirsiniz. Aldatmıyor. Sakın ola ki karşı tarafı suçlamayın. Çünkü karşı taraf zaten kendi hayatıyla ilgili endişeleri ve problemleri olmuş olduğundan dolayı sizi fark etti yaşadıklarından dolayı. Biraz siz fazla mı inceliyorsunuz acaba? Aldatılmıyorsunuz ve kalbinizi onarma planı var. Bence güzel çıktı. Kesinlikle sinirsel anda insanlar birbirlerine yanlış kelimeler kullanabiliyorlar. Ama önemli olan nedir biliyor musunuz sevgili dostlar? Emin olmak. Şimdi diğer Kağıdımızı, destemizi alıyoruz. Hemen şöyle ayıralım. Kullandığımız kağıtları da bir daha kullanmak istemiyorum. Karıştırıyorum. Bakalım ikinci desteği seçen sevgili dostlar, aklımdaki kişinin ilişkimizle ilgili planı nedir? Aldatıyor mu? Yani ben biraz ürkerek açıyorum sanki ama size de elimden geldiğince kağıtların söylediklerini, konuşan kağıtlarımın anlatmaya çalıştıklarını aktarmaya çalışıyorum. Bakalım ikinci destemizden ne çıkacak? Evet, ikinci destemizi de hallettik. Destek kağıtlarım bunlar çok çok aydınlatıcı oluyor. Çok belirgin şeyler söylüyorlar. Başlıyorum. İkinci desteği seçen sevgili dostlar, aklımdaki kişinin ilişkimizle ilgili planı nedir? En kötü soru, aldatıyor mu? Wow, wow. Bu çok zor bir ilişki, tutku dolu, çok güzel bir beraberlikken bir anda kesilmiş. Ara ara görüşmemiz olmasına rağmen biraz aramız açılmış. Belki birkaç zamandan beri görüşmüyoruz kendisiyle. Çok önemli kararlar almak üzeresiniz. Fakat bu kararı alırken lütfen aceleye getirmenizi istemiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Karşı tarafta hangi yöne gideceğini bilemeyen bir kişi gelecekle ilgili nasıl plan kurabilir sevgili dostlar? Boş konuşmalar sadece size hayal kurdurtarak zamanınızı harcamanıza neden olur. O halde bu kişiyi biraz kendi halinde bırakıp fazla bir şey beklememekte fayda var. Bir şeyler yapmayı başarmayı isteyen aklımdaki kişinin şu an ben bir planını görmüyorum. Aklıyla biraz aldatması var. Çünkü çok ilgi gören, çevresi dolu olan, umursamaz bir insan ve çok tatlı konuşan bir insan. Bu çok önemli biliyor musunuz? Bir insan o kadar tatlı konuşup da kişileri kendisine bağlıyorsa bunda bir sıkıntı var demektir bana göre. Evet, bakalım. Şimdi inanılmaz boyutta içinde karanlıklar söz konusu. Öncelikle kendinle barışık olur musun lütfen sevgili dostum? Ve evrenin enerjisine güven. Sana benzemeyen hiç kimse senin hayatında değildir. Yani şu an senin de hayatında hangi yöne gideceğine daha tam net karar vermemiş olduğunu gösteriyor. Düşünsenize, iki tane aynı düşünen kişi birbirine çekmiş. Şu an ne plan kurarsanız kurun olmuyor çünkü Maddiyatla ilgili bir takım sıkıntılarınız var. Karşımızdakinin planı ne biliyor musunuz? Öncelikle kendi iç dünyasını aydınlatıp yönünü çizmek. Yönünü çizdikten sonra da planı size yön çizdirmek. Yani bu nedir? Siz de yönünüzü belirleyeceksiniz. O da yönünü belirleyecek ve bunu birleştirdiğiniz zaman güç birleşimi gibi düşünün. O zaman o kadar çok aydınlanma, o kadar çok güzel bir ilerleme yaşayacaksınız ki sadece sabırlı olmanız gerekiyor. Şu an plan sadece aydınlanmak, gerçekleri görmek ve maddiyatı toparlamak. Bundan dolayıdır ki lütfen şu anda mutlu olmaya karar ver. Kendini karartma, kendi iç dünyanda kendine bu sefer zarar veriyorsun. Evet, aldatma söz konusu değil. Zaten kendisinin bir çocuğu da var olarak gösteriyor veya sorumluluk sahibi olmuş olduğu bir insan da var olmuş olduğunu gösteriyor. Sakin olun, her şey yoluna girecek biliyor musunuz? Çünkü ilişkinizde tutku var.